Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yapımı çok kolay olan hem de çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Özellikle iftar sonrasında böyle hafif bir tatlı arıyorsanız tam da aradığınız tatlı bu bence. Burada iki tane yufkam var ve yufkalarımı üçgen olacak şekilde keseceğim. Ve yufkalarımız hazır. Yufkanın iç malzemesi olarak ben ceviz, siz isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Böyle iri çekilmiş ceviz kullanacağım. Ee, ve biraz toz şekeri. Uç kısımlarını ıslatıp yapıştırmak için de su kullanacağım. Cevizimden şöyle bir tatlı kaşığı kadar alıyorum. Ve yufkanın uç kısmına yerleştiriyorum. Ve içine bir tatlı kaşığı kadar toz şekeri ekliyorum. Siz isterseniz biraz daha e, şeker ekleyebilirsiniz eğer tatlıyı çok seviyorsanız. Hatta bakın şöyle bir tanesini tatlı yapalım. Bayağı bir tatlı olsun. E, Kızdırılmış yağın içine yufkalarımı ekliyorum. Ve arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Sıcak tatlımın üzerine biraz pudra şekeri serpiştiriyorum. Tatlımız servise hazır. Ben daha öncesinde bu tatlıyı yaptığım için tadını az çok biliyorum. Ee, bu tatlı gerçekten yapılabilecek en kolay, en lezzetli ve en hafif tatlılardan biri. Özellikle iftar sonrası için yani kaçırılmayacak bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.